Günaydın. Tostunu mu bekliyorsun? Kutay.
Anne.
Tost hazır zaten. Ne oldu? Gel. Gel. İnecek mi?
Anne.
Gel anneciğim.
Aha, ödeymiş bu.
Elini sürme, tamam mı? Sıcak. Evet. Oy benim oğlum sus. Hayır hayır, tost yiyeceksin zaten. Bırak onu ekmekçi seni. Bırak onu, tost yiyeceksin zaten. Çok az mı ısırdın? Çok az mı ısırdın? Oo, kocaman ısırdın ama olmaz. Tost yiyeceksin zaten. Telefonu vereyim mi? Yok, kapatayım o zaman. Kapatayım. Boş ver telefonu. Günaydın dedim mi kuşlara? Günaydın. İkimiz de öksürüyor muyuz annem? Hasta mıyız? Ama sallanıyordu ne güzel annem.
Mama.
Mama yiyor, evet, orada bak, o mama yiyor. Mamasını yiyor anne. O da acıkmış.
Mama, baba.
Evet. Oy oy benim oğlum.
Mama.
O da acıkmış.
Mama.
Yok, orada gagasını törpülüyor. Ya bak, gagasını törpülüyor. Geldi mi sen oraya dokununca? Efendim?
Anne.
O ne? O da orada oturuyor, ne yapsın? Tatlı. Evet, tatlı tatlı duruyor.
Anne, ödevime bak.
Ödevini de göster. Wow. Dur, yavaş dur, stickerlarına bakalım, stickerlarına. Çok güzel. Atık maddelerden bir oyun. Bunun adı neydi? Değişik bir adı vardı efendim.
Anne. Anne, bir şey diyeceğim. Papa.
Hadi görüşürüz.
Gününüz güzel geçsin.
Bas düğmeye.
Ben bastım burada.
Merhabalar arkadaşlar. Çok gripim diye <laughs> videoyu sessiz devam ettim. Hatta saçımda temizlik yaptım. Temizliğimi bitirdim. Spor yaptım bugün bayağı uzun bir aradan sonra iyi geldi. <coughs> 2 haftadır öksürüğüm var. Sesime de yansıdı, enerjime de biraz <laughs> hastayım yani. Evimizin yeni üyesini göstereyim. Sabah Kutay'la göstermiştim. Bunlar Boncuk ve Pamuk. Boncuk sarı olan, Pamuk mavi olan. İdil Asel koydu isimlerini. Çok seviyor Kutay kuşları. Dedesinin kuşlarıyla bayağı ilgilenmişti. Babası çok sever muhabbet kuşlarını. Bir kez bakmıştık zaten. Ali askerdeyken ölmüşlerdi. Çok üzülmüştüm. Tekrar alalım dedi. Tamam dedim. Kutay da çok sevince. O üzüntüden sonra bir travma olmuştu. Bir de eşim askerdeydi. Ve iki kuş da ölünce arda arda, zaten biri ölünce diğeri de pek yaşamıyormuş galiba. Çok üzülmüştüm. Dokunmakta bile zorlanmıştım hani. Ondan sonra <coughs> çok pardon. Öyle bir video oldu bugün. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Birazdan kargolarımı açacağım. Birkaç tane kargo var. İçine ne olduğunu dair hiçbir fikrim yok. Çok gereksiz şeyler de olabilir. Hatırlamıyorum. Şöyle birkaç tane kargo açacağım. Sonra videomu sonlandıracağım. Kendime bir yoğurt karışımı yaptım. Ananas, buzlukta ananasım vardı. Ananas, chia, ceviz, bir de yanına adaçayı yapacağım. Adaçayı boğazıma iyi gelir belki. Dün de zencefille bal falan yemiştim. Böyle biraz kendime ağırlık vereyim. Geçsin artık şu öksürük. Yani gece beni krize sokacak kadar öksürtüyor. Saçlarım bugün çok parladı. Bakım yaptım duştan önce. Onun etkisi çok güzel gözüküyor. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Biz kargo açalım. Kapatacağım. Şimdiden görüşmek üzere. Şöyle yapayım. Bal. Evet, bal. Sipariş etmiş onlara. Süzme bal çaylara falan çok iyi oluyor. Nane limona eşim falan atıyor. Tabii ikincisi. Kesin o üçüncüsü de baldır. Onu da bir çıkaralım.
Bizim zaten hastalık ayımız başladı. Herkes hasta. Dışarıda da kar yağıyor arkadaşlar ya. Bayağı köpük köpük atıyor. Yani 27 Kasım'da buraya kış geldi diyebiliriz. Ha, bu bal değilmiş. Ay çok tatlı. Bu suluk arkadaşlar. Büyük ihtimal şey bu. Hani geri drenajı olmayan suluk, dökülmeyen su buradan büyük ihtimal dökülmüyordur. Bakayım. Bu içine giriyor mu peki? Ha, giriyor. Şöyle yapayım. Şöyle geldi. Bu kutu için olabilir. Ha, aynen. Ama niye böyle? Çözemedim. Böyle mi duracak gerçekten? Yani kapanmayacak mı mesela? Şöyle basınca açılması gerekmiyor mu? Neyse bunu Aa, bu Kutay'ın değil, bu İdil Asel'indir şekli falan. İdil Asel'e uygun acaba mı istedi babasına? İstemiş olabilir. Kızımın istekleri aynı ben gibi bitmiyor. Şimdi onu bir çözelim. O büyük ihtimal basıldığında açılması lazım. Şimdi böyle geldi. Onu atmayayım hatta ya. Onun hangisiydi ki? Bunu bir yerine koyalım belki sıkıntı geldiyse geri iade ederiz. Bu ne? Çift. Ha, kuşları bu. Kuş kumuymuş. Mineral ve iz element kaynağıdır. Mineral kaynaklı tuzmuş. Evet, sabahtan beri temizlik yapıyorum. Ev hafta sonundan çıkınca pazartesileri çok zor oluyor ama çocuklar kreşte, şimdi işte olduğu için, benim de bugün nöbetim olmadığı için rahattı yani, yaptım çok şükür, şu saatte bitirdim. Salon var bir tek, onun da bayağı iş var. Onu bir Ali eşyalarını hafiflesin ondan sonra. Yine aynı şekilde kuşlar için multivitamin almış eşim. A, D, C, K vitamini içeriyor. Kuşlarımız için. Aynen. Bu da neymiş? İmmün sistem bağışıklık destekleyici bir <clears throat> serum mu bu? Evet. Onun gibi bir şey. Bağışıklık güçlendirici bir takviye gıda almış kuşlar. Bunları atabilirim. Bir o sulukta soru işareti var. Yerleri okey. İşte hem spor yaptım. Hem yemek yaptım bir çeşit. Dünden pilavım ve çorbam vardı. Sadece bir fasulye yaptım gördünüz. Verimli bir gün geçirdim. Birazdan çayımla, yoğurdumla kendime vakit ayıracağım. Bayağı kuşlara malzeme gelmiş. Ay şaka gibi kuş oyuncakları var bunun içinde. <laughs> Ay dur bakayım nasıl bir şey. Bir de bizim kafes biraz küçük değil mi oyuncaklar için? Allah Allah. Kafesi daha mı büyük alsaydık? Ayna falan var burada. Kuş oyuncakları. Bu ne? Kargo bugün kuşlara çalışmış ya. Gagalar için mi bu da? Allah Allah, bu da bir besinmiş. Günlük yedikleri takviye edici gıda olarak geçiyor. İçinde de kireç tozu, öğütülmüş kalamar kemiği, muz aroması, vitamin, mineral var. Bu da öyle bir şey. Wow. Değişik.
Ötüyorlar. <laughs> Tamam, size güzel şeyler alındı. Ali babanız size her şeyi düşünmüş almış. Bu ne? Ay bu da çok ilginç. Tüm kuşlar için mürekkep balığı kemiği. Bunları eşim gelince kafesin içine yerleştirelim. Tekrardan izlediğiniz için çok hava da açtı. Işık değişti. Kar durdu mu acaba? Bir dakika bakalım. Oradan çamaşır da astım, gözüküyor mu? Gözükmez ki. Kar inanılmaz hızlanmış. Onu da göstereyim de öyle videoyu kapatayım. Bu yılın ilk karı şaka gibi. Ay ne güzel yağıyor köpük köpük. Hemen gösteriyorum. Görülüyor mu? Evet. Yağıyor. Güneş de açtı.